Arkadaşlar merhabalar, kolay gelsin. Bugün Özay Turbo'dayız. Özay Turbo'da şimdi bu müşterimiz de geldi. Öncelikle bir geçmiş olsun diyelim. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim, sağ olun. Biz böyle bilgilendirme amaçlı videolar yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Turbo ile ilgili öncelikle sizin şikayetiniz neydi?
Aracım belli bir devirin üstüne çıkmıyordu. üç bin beş yüz devirin üstüne kesinlikle çıkmıyordu.
Hı?
Aracım bu arada otomatik e, vites.
Hmm.
E, bir sonraki vitese geçmiyordu ve performans kaybı vardı.
Hmm. Araç Corsa
Aracım iki bin on altı model e, Corsa E modeli bir üç dizel Lazytronic vites diye geçiyor.
güzel.
Evet, e, arıza tespiti için e, Özay Turbo Otomotiv'e geldim.
Kadir Usta kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin size de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Turbodan da kaynaklı olabilir. Araç U altı motor olduğu için hem elektronik hem vakumlu turbo var araçta.
Hmm.
Haricine M yetmiş beş valfi dediğimiz burada bir parça var. O parça da arızalı olabilir. Önce bir arabayı çalıştıracağız. Durumuna bakacağız ona göre.
Tamam.
Hadi çalıştıralım arabayı. Bir gaz ver abi. Şimdi araçla bir yol testine bir çıkalım.
Tamam.
Ona göre durumlarını değerlendireceğiz.
bin bin beş yüz civarında.
Arabaya şu an duble gaz yapıyorum ve araba şu an gitmiyor.
Öyle mi? Dip gaz mı yapıyorsunuz?
Dip gaz yapıyorum şu an arabaya. Buradan görünüyor mu bilmiyorum ama
Hmm. Evet.
Evet.
Birkaç defa.
dibine kadar gaza basıyorum ama şu an araba iki bin devirden fazla yükselmiyor. Gaza sonuna kadar basmama rağmen yavaş yavaş devir alıyor araba.
Hmm. Anladım. Bu sık görülen bir arıza mıdır?
Ya bazı araçlarda genellikle Opel veyahut da Fiat grubunda çok sık gördüğümüz bir arıza.
Hmm. Bu motora mahsus bir şey yani o zaman.
Aha. Ya araba şu an devir alıyor ama bağırıyor, gitmiyor araba. Normalde çekiş performansının çok farklı olması lazım. Şimdi de hemen dükkana geçelim. Yapılacak işlemlere bir bakalım. Araba bağırıyor, gitmiyor.
Peki neden kaynaklanıyor?
Şimdi turbo elektronik bir turbo. Elektronik wastegate'den de olabilir. Hem elektronik hem vakumlu olduğu için M yetmiş beş dediğimiz bir parça var. Ondan dolayı da olabilir.
Hmm.
Ona hı hı, turbo devreye girmiyor.
Turbo devreye girmiyor yani aslında.
Araç bağırıyor ama gitmiyor.
Hmm.
Performans yok araçta.
Şey, atmosferik gibi gidiyor ve dizel olduğu için de hava çekmediği için hava çekmeyince gitmiyor araba.
Aynen. Aynen öyle.
Çekiş yok.
Aynen öyle. Hem vakumlu turbo var araçta.
Hmm.
Haricine M yetmiş beş valfi dediğimiz burada bir parça var. O parça da arızalı olabilir.
Turbo basınç kontrol solenoid valfi diye geçer. Bir diğer adıyla N yetmiş beş valfi de. Bunun arızalanması durumunda E, turbo wastegate'i çalışmayacak ve turbo devreye girmeyecektir. Tabi turbonuz devreye girmiyorsa eğer N yetmiş beş valfine giden şu vakum hortumlarının kontrolünü de yapmanız gerekir. Bu hortumlarda, e, hasar varsa vakum kaçağı oluşacağından dolayı turbonuz devreye girmeyecektir. Bakın bu kısımda bir hortumumuz var. Buralarda var. Aynı zamanda wastegate'e giden bir hortum.
Görmüşsündür. Çok küçük bir hortum. Isıdan dolayı bazen sertleşiyor. Sertleştiği zaman kırılıyor. Ama işte bazı arkadaşlar bunu açıp bakmıyorlar. Direkt değiştirelim işte arıza bundandır diyorlar.
Evet, bunu da yaşadık arkadaş bana direkt solenoid valfinin, yani N yetmiş beş valfinin değişmesi gerektiğini söyledi. Hiçbir
Hmm.
Evet.
şekilde e, arıza tespiti yapmadan, senin gibi kontrol etmeden direkt parça değişimine gideceğini söyledi ve bunun da garanti olmadığını, değişimden sonra arızanın başka bir yerden çıkma ihtimalinden bahsetti.
Evet.
Bu bana güven vermediği için e, tamamıyla turbo üzerine yoğunlaşmış olan e, Özay Turbo Tamir Merkezi'ni tercih ettim ve buraya geldim. Sağ olsun arkadaş detaylı bir şekilde inceledi ve arızayı nokta atışı yaparak buldu.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.